Güzel bir hava var diyelim. İlk düdük Yukatel Denizlispor Trabzonspor mücadelesi başladı. Yemeden atacağı üç gol turu getirir. iki sıfırda uzatmaya gider. Pasta hata var. Yukatel Denizlispor hata, top ağlarda gol! Gol, gol, gol! Oscar attı. Yukatel Denizlispor bir sıfır öne geçiyor. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Etti. Pas hatası golü getirdi. Mehmet Özdilek oyuncularına uyarıyor. Abdülkadir kaleye vurdu dışarıya. Mehmet Özdilek de çok heyecanlandı. Hatta bir ayağı sahanın içindeydi atış sırasında. Novak mücadelesi. Sako Novak ekarte etti. Şimdi yerden gönderdi, top ağlarda gol! iki sıfır oldu. yirmi üçüncü dakika. Yukatel Denizlispor iki sıfır öne geçiyor. Büyük sevinç ev sahibi takımda. Mehmet Özdilek bu sevinci yaşıyor. Recep Diaz golle bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Sako burada Novak'tan sıyrıldı. Sonrasında ortasını yaptı. Recep Diaz topu ağlarla buluşturdu. Recep Diaz attı, iki sıfır oldu.
Evet.
Serkan o notu aldı. Taktiksel bir değişiklik. Mancini'yi hatırlattı bize.
Evet, daha çok İngiltere'de görmeye alışık olduğumuz durum şu anda Badu
Yusuf Sarı, Filip Novak ceza alanına gönderdi. Sörloth vurdu kafayı, kaleci son anda. Tolga Acar, iki güzel hareket.
takımını öne taşıyor. Gerektiğinde top sürüyor. Kısacası fiziğinden beklenmeyecek pek çok şeyi yapabiliyor. Bence Trabzonspor'un en önemli kazanımlarından bir tanesi oldu bu sezon.
Yusuf Sarı ceza alanına gönderdi. Bir kafa kalecide kaldı. Obi Mikel vurdu. Tolga Acar başarılı. Az önce Obi Mikel'le pozisyon bulmuştu serbest vuruştan. Trabzonspor bir kez Sosa topla buluştu. Sosa yerden gönderdi. Sörloth, Nwakaeme. Zeki Yavru geldi, baskı yaptı. Nwakaeme top hala kendisinde. Nwakaeme şık hareketler. Ceza alanında Nwakaeme dışarıya.
Bahsettiğimiz konu buydu. Bir yaratıcı oyuncu, bir kıvılcıma ihtiyacı var Trabzonspor'un. Nwakaeme'nin bu yüzden daha fazla sorumluluk alması gerekiyor. Şu an itibariyle o da o sorumluluğu alacakmış gibi gözüküyor.
Nwakaeme vurdu kafayı. Şimdi Sosa. Sosa Sörloth'a doğru derin bir pas. Sörloth ceza alanında. Sörloth dışarıya.
Karşılaşmanın hakemi oyunu durdurdu. Sarı kartını çıkardı. Beyaz noktayı gösterdi. Penaltı.
Bu penaltıyı getirdi tabii.
Bir kez daha izliyoruz. Sörloth Muhammed mücadelesi. Burada Muhammed'in Sörloth'a yaptığı hareket. Hakem beyaz noktayı gösteriyor. Pozisyon farklı açılardan ekranlarınızda. Sörloth bir sakatlık yaşıyor. Pozisyonu izliyoruz. Burada Muhammed'in yaptığı hareket. on sekiz golü var Alexander Sörloth'un. İşaret geldi. Sörloth, top dışarıya gitti. Kaleci Tolga Acar kurtardı. Penaltı vuruşundan yararlanamadı. Vuruşunu işaret etti. Alexander Sörloth vurdu. Penaltı vuruşunda kaleci Tolga penaltı vuruşunda gole izin vermiyor. İki gol, kaçan penaltı. Müthiş bir mücadele Denizli Atatürk Stadı'nda. Şimdi defans arkası atılan top. Badu Ndiaye. Vakeme'de kaldı top. Nwakaeme, Nwakaeme, Nwakaeme vurdu, kaleciden döndü. Korner Tolga. Tolga Acar'ın yüzüne çarpıyor top.
Maçın ilk yarısındaki Trabzonspor'la ikinci yarısındaki Trabzonspor
Nwakaeme, Nwakaeme sıyrıldı. Nwakaeme şut şansı arıyor. Nwakaeme vurdu, kaleci. İkinci pozisyon defans uzaklaştırıyor. Sörloth faul yaptı. Pozisyon yeniden ekranlarınızda. Nwakaeme böyle girdi ceza alanına. Düzeltti, vurdu kaleci Tolgahan. Burada out atışını kullandıktan sonra yerde kalmıştı Tolgahan. Bir sakatlık yaşıyor. Hüseyin Altıntaş oyuna girecek. yirmi beş yaşında. Tolgahan Acar. Hüseyin Altıntaş. Genç kaleci oyuna dahil oluyor. Diego Lopez. Bir kez daha Sako karşısında. Trabzonspor'da Novak var. Geçti onu. Yerden gönderdi. Gol pozisyonu. Karambol anı. Uzaklaştırılıyor top. İşte az önce Yukatel Denizlispor'un bulduğu pozisyon Erce Kardeş. Ona doğru Sedat Şahin Türk. Sedat. Sedat şut açısı aradı. Vuruşunu da yaptı. Şimdi Recep Diyaz, top dışarıya gitti. Müthiş kurtardı Erce Kardeşler. Korner. Büyük avantaj yakalar. Çeyrek finale çok yaklaşır Trabzonspor'da. Sedat da kullanıyor Yukatel Denizlispor köşe vuruşunu. Atış kullanıldı. Kafa vuruşu sekti top defanstan. Bir korner daha kullanıyor köşe vuruşunu Yukatel Denizlispor. Bir kafa direkten döndü.
de kararlı gibi gözüküyor. Üst üste pozisyonlarla Trabzonspor savunmasını ciddi şekilde sıkıntıya sokmuş durumdalar.
İşte yaşananlar böyle yansıyor ekranlarınıza.
Maçın son düdüğü geliyor Ali Şansalan'dan. Yukatel Denizlispor iki, Trabzonspor sıfır. Maç uzatmaya gidiyor. İlk maçın skoru tekrar edildi. Nwakaeme, Diego Lopez var karşısında. Nwakaeme rakibin üstüne üstüne gitti. Nwakaeme yerde kaldı. Hakem oyunu durdurdu. Sarı kart çıktı. Diego Lopez'le Nwakaeme arasında yaşananlar. Sarı kart çıkıyor. İşte burada Diego Lopez faul yaptı. Bir de sarı kart görüyor. Farklı açılardan izliyoruz. İtirazlar var. Nwakaeme ikinci sarı kırmızı. Orada kartı biz yanlış değerlendirdik herhalde. Nwakaeme'ye gösterdi.
Evet, pozisyon içerisinde kendisini yere attığı düşüncesiyle Nwakaeme'ye sarı kartı gösterdi.
Nwakaeme'ye doğru gidiyor hakem. Stat hoparlöründen de Diego Lopez anons edildi. Nwakaeme de sarı kartı gördüğünü, faulü vermediğini bilmiyordu. Sonrasında faulün verilmediğini öğrenince çok sinirlendi. İtirazlar ardından ikinci sarı ve kırmızı kart çıktı. on kişi Trabzonspor. Sosa ile kullanacak Trabzonspor atışı. Sosa ceza alanına gönderdi. Sörloth indirdi. Ceza alanında tehlike. Pereira yerde kaldı. Röveşata ama öncesinde düdük çaldı. Burada Hüseyin yerde kaldı. Mbamba ile girdi mücadelede. Faulü Yukatel Denizlispor kullanacak. Bir anda o bölge karıştı. Hüseyin Çimşir'in de itirazları var. Odasında VAR hakemi. Şimdi Ali Şansalan VAR kontrolü için bekliyor. Oynayın dedi. Sosa ceza alanına gönderdi. Kafayla uzaklaştırılan top. Kamil Ahmet vurdu. Mbamba'dan döndü top. Şimdi Pereira. Pereira gidiyor. Pereira Olcay'la mücadelesi. Tekrar Pereira topla uçtu. Bu defa Saki var karşısında. Pasını verdi. Doğan Erdoğan. Doğan Erdoğan ceza alanına gönderdi. Sörloth vurdu dışarıya. Kafa vuruşunda da top out'a gitti. Bir kez daha izledik. Burada da Mbamba pozisyonu kesen isimdi. Ceza alanında müdahale Sosa'dan. Şimdi Sörloth. Sörloth. Sörloth gidiyor. Sörloth yerde kaldı Muhammed'in müdahalesiyle. İkinci sarı ve kırmızı. Muhammed. Sarı kartı vardı. İkinci sarı ve kırmızıyı görüyor. Bu yaptığı hareket sonrasında Yukatel Denizlispor'da on kişi kaldı.
Kornerden sonra oyunu bitirebilir. Köşe vuruşu kullanıldı. Defans uzaklaştırdı ve son düdük geliyor. Yukatel Denizlispor iki, Trabzonspor sıfır. Uzatma bölümlerinde de eşitlik bozulmadı. İki uzatma devresi oynandı. Şimdi penaltı vuruşlarına geç. Pereira kaleciye bakıyor, kaleye bakıyor. Pereira geldi. Pereira vurdu, top ağlarda. bir sıfır önde. Şimdi de Muravski geldi. Muravski vurdu, Erce kurtardı. Erce kardeşler penaltı vuruşunda Muravski'ye gol izni vermiyor. bir sıfır önde. Sosa. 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 iki sıfır. Sosa attı, iki sıfır oldu. Kalesinde Estupinan, top ağlarda gol. Estupinan topu filelerle buluşturdu. Badu Ndiaye hazır. Badu Ndiaye, kaleci ve top ayrı köşelerde. üç bir. Recep Diaz. Recep Diaz top ağlarda. Recep Diaz penaltıyı golle sonuçlandırdı. Dördüncü penaltı vuruşunu. Doğan Erdoğan, top ağlarda gol. Diego Lopez. Erce kardeşler karşı karşıya. Diego Lopez, top direkten döndü. Top direkten döndü. Trabzonspor çeyrek finalde. Büyük sevinç Bordo Mavili takımda penaltı vuruşları sonrasında dört iki kazandı Trabzonspor ve adını çeyrek finale yazdırıyor. Diego Lopez direğe nişanladı topu. Yunus Emre Sel iki sıfırın rövanşında maç iki sıfır bitti. Bu defa Yukatel Denizlispor kazandı. İlk başta Trabzon'da kaybetmişti. Penaltı vuruşlarıyla Trabzonspor adını çeyrek finale yazdırdı.